Hanımlar hepinize selamlar. Dört gözle beklediğim uzun boy bir kap modeli geldi bugün. Uzun boy kap bekleyenler tam da sizlik bir ürün. Tabii ki birinci sınıf kalitedir ürünümüz. üç iplik e, kumaş kaliteni yakından göstereyim. üç iplik jardonlu kumaştır. Her iki tarafında cep detayım var. Kol manşetlerim lastikli, ribanalı. Yakamız tüvit kumaştır. Şurada güzel bir Chanel broşum var, isterseniz çıkartabilirsiniz. Önden fermuarlı, vücut hatlarınızı belli etmez. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. Kalıbımız çok güzel. bir, iki, üç beden şeklinde. Üzerimdeki bir bedendir. otuz sekizden kırk sekiz elli bedene kadar dahi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir de önü fermuarlanmış halini göstereyim sizlere. Evet hanımlar, ben çok beğendim. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.